Dur ben masaj yapayım. Doğru söyle. Beni seviyor musun? Doğru söyle bana bak. Gözlerimin içine bakarak söyle. Tamam.
Efendim?
İzniniz var mı çekmeye?
Tabii gazeteciyim ben.
Kimden aldınız izni?
Ben gazeteciyim zaten.
Tamam da izinin var mı çekmeye?
Gazeteci olduğuma göre iznim oluyor zaten.
Allah. E, kurum sahibi izin vermiyor.
E vermiyor.
İzinle alakalı bir durum değil. Burada bir iddia var. Şiddet iddiası var.
Evet.
Bunun için geldik biz.
E, ama tamam aslı var mı? Yok.
Ya işte aslı var mı yok mu öğrenmeye geldik.
Siz e, gazeteci misiniz?
Evet.
İçeri girmeniz zaten yasak.
Tamam.
Kurumu çekmek zorunda mısınız?
Çekeceğiz evet. Yani böyle bir iddia var. Şiddet iddiasıyla ilgili geldik.
İddia var da burada hastalar da rahatsızlık vermiyor. Yani
Yok hastalara rahatsızlık vermeyeceğiz. Sadece görüntü alıp çıkacağız.
hani uzaktan çekim yapıyorsan yap.
Sadece buradan yani içeri girmeyeceğiz. Eğer müsaade yoksa.
Yani şey yap, yakın, yakın kalma.
Hastalar da şu an gerçekten tedirgin oluyor.
Yani gerçekten
Olaydan haberleri de yok. Lütfen.
Yok hani böyle bir iddia var mı yok mu? Ee, bununla ilgili bir şey.
yapacaksan uzaktan çekim yap. Burada kimseye rahatsızlık verme.
Teşekkürler.
Dur ben masaj yapayım. Doğru söyle. Beni seviyor musun? Doğru söyle bana bak. Gözlerimin içine bakarak söyle. Tamam.